Herkese merhabalar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün kırmızı örümcek hakkında konuşacağız ve yine genel olarak orkide bakımı hakkında bilgilendirmek yapmak istiyorum sizlere. Orkide sevenler olarak bakımı özellikle ilk aldığımızda neler yapabileceğimizi bilmiyoruz. Özellikle bakın şu dış saksıyı lütfen alın. Tekrar söylüyorum. Bak özellikle seramik falan olursa çok daha iyi oluyor. Çünkü orkide nemli tropikal bir bitki olduğu için nem dengesini bu şekilde saksıda gayet güzel oluyor. Bir de lütfen ilk aldığınızda hemen gidip, maalesef çoğu orkide bakanlar hemen değiştirin diyor ama değiştirmeyin arkadaşlar. Herhangi bir problemi yoksa, kökler dışarı çok büyümemişse, artık saksıya sığmayacak kadar kökleri yoksa o orkideyi lütfen ellemeyelim. Zaten narinler, strese sokmanın bir anlamı yok. Bakın şu şekilde genel bir bilgi vereyim. Sonra size kırmızı <laughs> örümceği de söyleyeceğim. Dediğim gibi bu ablamın evindeki orkideler. <laughs> Ona da bilgilendirme yapıyorum ara sıra. Böyle pencere kenarında olursa çok çok iyi oluyor. Özellikle yaz günleri bu şekilde konumlandırabilirsiniz. Bakın güneş yanmasını önlemiş oluruz. Tekrar gelelim. Dış saksı ve hemen orkide değişimi yapmıyoruz. Delikler falan bilmiyorum, ben açmıyorum. Şu şekilde sağlıklı dış köklere de arkadaşlar fıs fıs, yani ara sıra bir şişeye su koyup, yumurtalı su da olabilir. Arada fıs fıs yaparak yapraklarına, tabi yapraklarını da şu şekilde arasına kaçmazsa şu şekilde yırtılmalarda olmaz. Silerseniz daha iyi olacaktır. Limonlu az bir suyun içine birkaç damla limon damlatıp silebilirsiniz. Ama su damlaları bu şekilde kalmasın. Yoksa orkidenin yaprakları bu şekilde yırtılır. Ben yılda bir defa ya da maksimum iki defa gelebildiğim için kendi memleketime gördükçe ablamı uyarıyorum. Geçen yıl daha da vahimdi ama bu sene biraz daha toparlanmışlar. Bunu hemen ablam mantar ya da başka bir şey sanmış ama değil arkadaşlar. Bu kırmızı örümcek. Öncelikle yani kırmızı örümceği nasıl anlarız derseniz, öyle hemen geldi gibi anlaşılmıyor. Maalesef yapraklarda böyle gümüş renginde izler, yani geride iz bıraktığı için oradan anlıyoruz. Bir de yine limonlu suyla sildiğimiz zaman bezin üzerinde böyle pas renginde Bir leke kalıyor. Oradan kırmızı örümcek olduğunu anlayabiliriz. Bakın iyice olmuş artık. Ablam ellememiş. Bayağı limonlu suyla falan silmiş, durdurmuş. Tabi bu diğer gördüğünüz zaman zirai bir ilaçla da müdahale edebilirsiniz. Bakın bu şekilde ablam bayağı durdurmuş. İlk başta ne olduğunu anlayamamış. Gelmiş gitmiş limonlu suyla silmiş. Bayağı durdurmuş. O önce güneş yanı ya da mantar sanmış ama değil. Maalesef kırmızı örümcek. Tabii kırmızı örümcek neyle gelir derseniz yeni aldığımız bir orkidenin üzerinden gelebilir ve diğer orkide, yani bunu anlamayabiliriz. Diğer orkidelerimiz de hastalanabilir ya da yani konumlandırdığımız yerden pencereyi açtığımızda da içeriye girebilir. O yüzden lütfen dikkat edelim. Şu anda bunun gelişimi gayet iyi. Bakın hemen şöyle göstereyim. Yeni dallar veriyor. Şu yırtılmalar dediğim gibi arkadaşlar, bu yırtılmalar üzerinde su kaldığı zaman maalesef orkide yapraklarına bu şekilde yırtılmalar meydana gelebiliyor. Özellikle şu iç kısımda, şu iç kısma ya da gövdenin bu kısmına asla su gelmemesine özen gösterin. Oraya su gittiğinde çürüme oluyor ve orkidemiz maalesef zaten şu gövdede çürüme olduğu zaman kopuyor. Eğer bir gençleştirme, bir keiki verirse dipten gençleşiyor ya da tamamen ölüyor orkide. Bazı türler hemen veriyor biliyorsunuz, eğer ilgileniyorsanız orkideyle uzun süredir. Bazı türler hemen keikiye daha yatkın oluyor ve hızlı bir şekilde veriyor. Bazıları ise çok uzun süre köklü kalıyor bu şekilde, gövdesi tamamen çürümüş oluyor. Kökler sağlam oluyor. Bir yıl, 1,5 yıl hatta beklemek zorunda kalıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim çünkü benim başıma geldi. Yaklaşık 1-1,5 yıl bekledikten sonra keiki verdi. Onun da videosu zaten YouTube kanalımda var. Dediğim gibi şu şekilde hava köklerinin böyle sağlıklı olmasını istiyorsunuz da arada bir fıs fıs yardımıyla su verebilirsiniz. Bu şekilde gelişimleri sağlıklı olacaktır. Aynı zamanda dediğim gibi tekrardan lütfen dış saksı almayı unutmayın. Nem dengesini sağlıyor köklerde ve orkidenin gelişimin daha iyi olmasını sağlıyor. Soru ve önerileriniz olursa yorumlar kısmında buluşabiliriz ya da Orkide Asel Instagram sayfamda da takip edebilirsiniz.
Anne, orkide
Oradan da kolaylıkla bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Anne.